Merhaba sevgili aslan burçları. Eylül ayı kahve falı yorumumuzu yapıyorum. Kahve fincanımıza bakmadan önce neyse halınız çıksın falınız diyerekten başlıyorum arkadaşlar. E, hayatınızda olan biri ya da birilerinin sınırlarınızı aşmasına izin vermişsiniz. Ondan dolayı da e, ruhsal bir zarar gördüğünüzü hissediyorum. Ama siz bunu yaşadığınız halde yaşamınızda tutmaya devam ediyorsunuz. Ee, arkadaşlar eğer ki tutmaya devam ederseniz bu zararları görmeye devam edersiniz. Ee, özel alanınızı, duygularınızı ve hayatınızı korumak için sınırlarınızı doğru çizmeniz gerekmekte. Yoksa pek çok hayal kırıklığını e, yani tutmazsanız, sınırlarını e, belirlemezseniz çok hayal kırıklığına uğrarsınız arkadaşlar. E, sorun yaşıyorsunuz şu aralar. Ama başarıyla bunu aşacaksınız. Hatta laf aramızda eşinizden daha başarılısınız bu konuda. Evliler için konuşuyorum şu anda. Ee, sizden akıl almak isteyecek önümüzdeki pazartesi e, biri olacak arkadaşlar. Ona yardımcı olacaksınız. E, hatta derdini sizden başka kimseyle paylaşmak istemeyen biri, yol göstermeniz gerekebilir. İki ay içinde elinize ufak bir para geçecek arkadaşlar. Gelirinize küçük bir zam olabilir ya da beklemediğiniz yerden bir para gelebilir. Tam da bir ödemenizin arifesinde gelecek bir para bu. Ee, çok sevineceksiniz. Ee, evli olanlar için tekrardan söylüyorum. Ee, eşinizin e, size karşı ilgisini önümüzdeki günlerde daha fazla göreceksiniz. Bu da sizi daha çok mutlu edecek. Ee, zaten etrafta uyum içerisinde olan bir çiftsiniz. Kem gözlerden uzak durun inşallah. Gerçekleşmesi istediğiniz bir dileğinizi görüyorum. E, müjdemi isterim ki bu dileğiniz beş hafta içerisinde gerçekleşecek. Sizin tüm kaygılarınızdan arınmanıza e, yol açacak bu dileğinizin gerçekleşmesi. Uzak yerlerde oturan akrabalarınızın birinden telefon gelecek. E, bu telefon sayesinde çok istediğiniz e, bir hedefinize ulaşmanızı sağlayacak. E, Çevrenizde böyle ilgi, alaka bekleyen biri var arkadaşlar. E, bu kişi ilginize ihtiyaç duyan biri, ileri yaşta biri olduğunu hissediyorum. E, ilginizden ve sevginizden mahrum bırakmadan ona destek olmanız gerekiyor.
E, hane içinde oluşacak bir yeniliğe, e, yeniliği hissediyorum. E, hayatta en yorucu şey birilerini memnun etmek arkadaşlar. E, siz bu ara kendinizdeki enerjinizi başkalarını memnun etmek için kullanıyormuş gibi gözüküyorsunuz. Lütfen kendinize değer veriniz. Güzel günler gözüküyor arkadaşlar ilerleyen günlerde. E, bu aralar nedense çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, kahve fincanında öyle gözüküyor. Biraz çabayla e, sor, üstünüzdeki sorundan e, kurtulacaksınız arkadaşlar. Birazcık e, emek harcamanız gerekmekte. E, bakalım. E, bir haber gelecek arkadaşlar. E, beklemediğiniz güzellikte bir haber olacak. E, bir yenileme dönemine girmeniz gerekmekte arkadaşlar. Kendinizi bir yenileyin, enerjinizi bir e, tavan yapın arkadaşlar. Bu sizin daha e, olaylara bakışınızı değiştirecek. Daha bir ferahlayacaksınız. E, P ve K harfinde olan bir kişi e, hayatınızı zehir etmeye çalışıyor. Lütfen e, ondan uzak durun. Dediğim gibi bir para gözüküyor arkadaşlar. Bu kadar gözüküyor e, falınız. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Başka bir falda, başka bir burcun falında görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.